Merhaba arkadaşlar, JavaScript e, öğrenmede ikinci videomuzda devam edelim. E, birinci videomuzda bu çalışmaları yapmıştık. Ekranımı görüyorsunuz. Şimdi ben bu sayfayı e, kapatıyorum arkadaşlar. Şu şekilde kapatıyorum. E, yeni bir sayfa oluşturmak istiyorum. E, e, buradan yeni bir sayfa oluşturabiliyorsunuz. E, bu sayfanın adına e, output e, diyorum. Çünkü e, output'ları göstermek istiyorum size. Yani e, hangi sayfa e, e, şöyle JavaScript script'in içine yazdığımız e, yazıları e, yani yazdığımız JavaScript kodlarını biz output olarak nasıl alabiliriz? E, yani görsel olarak gördüğünüz gibi get element by I D kullanmıştım. Onun dışında neler var ona bakacağız. Yeni bir sayfa oluşturdum. E, bu şekilde. İsterseniz bir, bir sayfa daha oluşturalım. Şöyle bir sayfa oluşturuyorum. Buna da e, şöyle ne diyelim? E, sample H T M L diyorum. Sürekli o H T M L şeyini yazmak istemediğim için biraz önce yazdığımız e, home kısmından her şeyi alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde sample'ın içine koyuyorum ve içini boşaltıyorum. Script'in içini boşaltacağım şuradan. Sürekli yazmak istemiyorum. Şöyle script nereden başlıyor? Şuradan e, script, script'in içine zaten bir şey yazmadık. Yukarıdaki şeyleri değiştirelim. Böyle boş bir şey yapalım. Evet arkadaşlar. Boş e, bir sayfamız var. Bunu artık kullanabiliriz. Sürekli bunu buradan alalım. Yeni oluşturduğumuz sayfaların içine koyalım arkadaşlar. Sadece home'u değiştirelim. Home'a output diyeceğiz. E, yani title'ımızı değiştirdik. Title nerede gözüküyor? Onu da söyleyeyim, yukarıda. Şu home gördüğünüz kısımda bu sayfayı e, sağ tıklayıp preview in default browser dediğiniz zaman bu şekilde geliyor. E, burada olmaması lazım. Tabii ben burada istemiyorum. Şuradaki adresi kopyalayıp şuraya koyduğumuz zaman burada açılır diye düşünüyorum. Bu şekilde output'umuz geldi. Şurada. Arkadaşlar işte aynı, aynı adresi kullanabilirsiniz. Yani bunu kopyalayın, buraya koyun. Sadece home yerine output nokta H T M L yazın, görüyorsunuz. Aynı şekilde çalışır. Şu anda sayfam boş olduğu için hiçbir şey göremiyoruz arkadaşlar. Sayfamız boş. Peki biz e, JavaScript içine yazdığımız şeyleri display nasıl yapabiliriz? Nasıl gösterebiliriz? Onu şey yapacağız. Örneğin ben diyelim ki JavaScript'in içine bazı yazılar yazmak istiyorum. Birincisi e, get element by I D kullanabilirsiniz. Onu zaten yapmıştık. O yüzden ona şu anda bakmıyorum. İkincisi e, neyi kullanabiliyorsunuz? Document nokta write'ı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Document nokta write. Diyelim ki bizim işte sayfamızın adını şurada belirledik. Sayfamız ne olsun? Bir H bir koyalım arkadaşlar. E, display JavaScript codes diye e, bir isim veriyorum arkadaşlar. Sadece görmek için, yoksa bir manası yok bu şekilde. Şimdi içeride script'te bir şey yazıyorum. Örneğin e, yani yazdığınız yazılar her zaman e, display olmaz. Örneğin diyelim ki JavaScript'te bir değişken belirtmek istiyorsunuz. Örneğin ne olabilir? Mesela name eşittir e, Engin Baştürk yazdınız bu şekilde. Engin Baştürk yazdınız. E, bunu e, burada göremezsiniz. Şu anda göremezsiniz. Bunu görmek için şu şekilde yazmanız lazım. Birincisi document nokta write. Document nokta write olarak yazdığınız zaman içine yazdığınız bütün ifadeleri e, H T M L sayfasında görebiliyoruz. Bak, document nokta write yazdım bu şekilde. Document nokta write parantezi açıyorsunuz. Single ya da double fark etmiyor. İsterseniz bir de document nokta write parantezlerimizi açıyoruz. Double olarak da yazabiliyorsunuz. Bunun içine de Engin Baştürk değil, Hakan Uslu yazıyorum. Bu şekilde yazdığınız zaman ikisi de çalışıyor. Single ya da double fark etmiyor. İkisi de çalışıyor. Ee, sayfamı yenilediğim zaman Engin Baştürk, Hakan Uslu'yu burada görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ee, sadece ne oldu? Alt alta olmadı. Yan yana geldi. Problem değil. Bu şekilde olabilir. Şimdi document nokta write'la e, yazdığınız her şeyi görebiliyorsunuz. Burada görebiliyoruz. İkincisi ne? İkincisi şu. Document write'ın e, dışında document nokta alert var. Şu. Document nokta alert diye e, bir şeyimiz var. Alert. Bunun içine işte this is an alert yazdığınız zaman ve sayfanızı yenilediğiniz anda bu pop-up yapıyor. Bu yukarıda pop-up yapması lazım ama sanırım son şeylerde bu dokümanı yazmaya gerek yok. Alert yazmanız yetiyor. Böyle yaptığınız zaman pop-up oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve tıklamadıkça gitmiyor. Hata mesajlarına genelde bu alert kullanılıyor. OK diyorum, gidiyor. Tekrar çalışınca tekrar geliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. OK deyince gidiyor. Bu şekilde de yazdığınız yazıları karşıda alabiliyorsunuz. Örneğin alert e, yazın içine işte e, beş artı on bir dediğiniz zaman on altıyı göreceksiniz. Böyle yapalım. Şu anda ilk alert olduğu için onu görüyoruz. E, yorum olarak e, JavaScript'ten biraz daha farklı. İki slash kullandığınız zaman yazdığınız yazılar yorum oluyor. Yani sayfamızı etkilemiyor. Sayfamıza gözükmüyor. Sayfamızı et, e, hiçbir şekilde etkilemiyor. Şimdi sayfamı tekrar yeniliyorum. Çalıştığı zaman görüyorsunuz beş artı on bir ne oldu? on altı oldu arkadaşlar. Bu şekilde e, yazdığınız yazıları e, pop-up şeklinde, alert şeklinde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Birincisi ne demiştik? Document nokta write. İkincisi ne demiştik? Alert. Üçüncüsü ne arkadaşlar? Üçüncüsü e, üçüncüsü de Window alert var, bir de console log var. Burada console log'dan bahsedeceğim. Window'dan çok bahsetmeyeceğim. Console log var bir de. Console log'a yazdığınız zaman arkadaşlar, console log diyelim. Bunun içine işte ne, ne yazalım? on iki çarpı on iki diyelim. on iki çarpıda biz yıldız kullanıyoruz arkadaşlar. Bunu da hatırlayalım. Ee, çarpma işleminde de yıldız kullanıyoruz. Bu şekilde yazdığınız zaman sayfamızı yenileyince pop-up geliyor. Bu alert. Ee, kapatınca Engin Baştürk Kanoslu geliyor. Bir tanesini silebiliriz artık. Şöyle kapatınca. Peki console log nerede geliyor? Console log'u görmek için sayfanızı sağa tıklayıp en alttan inspect yaparak sayfamızı inspect yapıyoruz arkadaşlar. Yukarıda konsol var. Elementlerin hemen yanında konsol var. Aslında biz sayfamızı, bütün H T M L sayfalarını inspect yapabiliyoruz. Inspect yaptığınız zaman e, o sayfayla alakalı her şeye ulaşabiliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi konsol. Konsola tıkladığınız zaman yüz kırk dördü görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yukarıda yüz kırk dört var. Konsolda var. Evet arkadaşlar, JavaScript'te yazdığımız bazı ifadeleri üç şekilde görebiliyoruz. Document write direkt yazıyor. Ondan sonra alert var. beş artı on bir. O e, alert olarak pop-up yapıyor. Şöyle biraz önce yapmıştık. Pop-up yapıyor. Üçüncüsü de console log. E, sayfanızı yenilediğiniz zaman çalışıyor. on iki çarpı on deseydik sayfamızı yenilediğimiz zaman o, e, ne olacak? yüz yirmi olarak karşımıza çıkacak. Zaten birincisini çalışmıştık. O da neydi? Get element by I D. Onu e, tekrar eğer çalıştırmak isterseniz onu da çalıştırabilirsiniz. Ve bir onunla alakalı bir örnek yapsak. Diyelim ki ben şu konsolu kapatabiliriz artık. Diyelim ki ben ikinci bir e, H iki elementi yaptım. Şu şekilde. E, içine de Engin Baştürk yazdım. Engin Baştürk yazdım. E, sayfamıza bunu görelim. E, Engin Baştürk görüyorsunuz yukarıda, şurada. Şimdi ben bunun Engin Baştürk yazısını değiştirmek istiyorum. Onu ben size göstermiştim. O, o zaman ne yapacaksınız? Şunu yapacaksınız. Document nokta. Burada da yapabiliyorsunuz. Get element by I D diyorsunuz. Get element by I D nerede? Hemen şöyle get element by I D diyoruz. İçine I D yazıyoruz. I D ne olsun? Diyelim ki Engin. Onu yukarıda belirtmemiz gerekiyor. Nokta inner H T M L diyorsunuz. Eşittir. Buraya Engin Baştürk değil de Kemal Sunal yazdığımız zaman otomatikmen bizim arkadaşlar inner H T M L'imiz, yani şuradaki yazımız Kemal Sunal olacak ama burada bağlantıyı sağlayacak I D demiş, hatırlayalım arkadaşlar. Şu I D, bu I D'nin şurada olması lazım. Bunun içinde olması lazım. Yoksa bağlantıyı sağlayamaz. Bir sürü e, elementiniz var. Hangi elementi tanıyacak? O yüzden H iki'nin içine I D oluşturuyorsunuz. Onun içine de ne diyoruz? Engin diyoruz. Çünkü I D'miz Engin. Tekrar bakın isterseniz burada Engin, burada da Engin. Aynı oldukça problem yaşamıyorsunuz. Çalışıyor arkadaşlar. Şimdi biz sayfamızı yenilediğimiz zaman E, bakalım. E, normalde neydi? Kemal Sunal'ı. Şu alerti kaldırabilirsiniz. Sürekli pop-up yapmasın. E, yorum yapabilirsiniz bunu. Tekrar sayfamı yeniledim. Artık ne oldu? Kemal Sunal oldu. Butona tıklayınca olmuyor. Biraz önce butona tıklayınca yapmıştık. Şimdi otomatik değişiyor arkadaşlar. Otomatik değişiyor. Otomatik değişiyor. E, bu şekilde isterseniz rengini mi değişmek istiyorsunuz? E, bunu alın, aynısını alın, kopyalayın, yapıştırın. Sadece nokta inner H T M L yerine nokta e, style nokta color demeniz gerekiyor şu şekilde. Ona da bir renk vermeniz lazım. Rengimiz ne olsun? Red olsun. Burada arkadaşlar tırnak işaretine de dikkat edelim. Ee, yani red herhangi bu değiştirirken tırnak işareti içinde yazıyoruz. I D'yi tırnak işareti içinde, parantezin içinde yazıyoruz. Bunlara dikkat edelim. Şimdi sayfamı yenilediğim zaman ne oluyor? Kemal Sunal olarak değişti. Artık rengi de değişti. Bunu istediğiniz kadar devam ettirin arkadaşlar. Örneğin dediğim gibi style nokta color, style nokta, e, ne olabilir mesela? Border vermek istiyorsunuz. Border'da e, diyelim ki one pixel e, solid, e, rengi de ne olsun? E, blue olsun. Bu şekilde yaptığınız zaman, bunu çalıştırdığınız zaman ne olacak? Kemal Sunal. Adı değişti. Bir. Rengi değişti. İki. Bir de ne yaptık? Border verdik arkadaşlar. Background vermek istiyorsunuz. Devam edin. Yapıştırın. Style nokta background yazın. Şu şekilde. Onu da ne yapın? Mesela diyelim ki green yapmak istiyorsunuz. Green yazın. Ee, sayfanızı yenilediniz. Ne oldu? Kemal Sunal olarak değişti. Arka plan değişti. Border değişti. Renk değişti. Her şey değişiyor arkadaşlar. Bu şekilde biz output alabiliyoruz. Yani yazdığımız yazıları display yapabiliyoruz. Eğer özet geçmek gerekiyorsa document nokta write içine ne yazarsanız yazın. Buraya geliyor arkadaşlar. Şuraya gelebiliyor. E, şu, şu. Bu burada arkadaşlar, karıştırmayalım. Birincisi şu. Document write dedik. İçine Engin Baştürk yazdık, aldık. İkincisi alert, onu görmüştük zaten. Pop-up yapıyor. Ee, üçüncüsü console log, sağ tıklayıp inspect yapmak gerekiyor görmek için. Şu. Dördüncüsü yukarıda yazılmış şu içi, şunun içindeki bütün yazılar arkadaşlar şuraya gelmesi gerekiyor. Biz get element by I D içindeki I D'yi kullanarak içindeki bütün her şeyi değiştirebiliyoruz. İçindeki yazıyı inner H T M L'de değiştirebiliyorsunuz. Rengini style nokta color'la değiştirebiliyorsunuz. Border'ını style nokta border'la değiştiriyorsunuz. Background'u style nokta background'la değiştiriyorsunuz arkadaşlar.